Hemen malzemelerimizi birleştirelim arkadaşlar. Şöyle sütümüz ılık. 1,5 su bardağı sütümüz var. Bunu ılıttım. Şöyle yarım bardak çay bardağıyla yoğurdumuz var. Onu da boşalttık. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Şöyle kabartma tozumuz var. Onu unla birleştireceğim arkadaşlar. Önce bunu yoğurdumuzu, tuzumuzu güzelce karıştıralım sütle beraber. Malzemelerimizi karıştırdık. Şurada 4 su bardağı unum var. Hatta şöyle elim hamurdakine yetmezse diyerek bir tane de yedek yanıma koydum. O kenarda dursun. 4 su bardağı unumu şöyle yavaş yavaş ne kadar alacak bakalım arkadaşlar. İlave ettim. Kabartma tozumu da döktüm üzerine. Hamurumuz yumuşak olacak. Hiç yağ yok hamurumuzda. Kat aralarına sürecek. Bu saya çöreği. Bugün akşam yemeğimiz yok. Bunun yanında da kahvaltılık. Nazilcan'ın patates kızartması istemiş. Patates kızartacak Ramazan okuldan gelince. Öyle şeylerle bu akşamı geçindirecek arkadaşlar. Unumuzu kontrollü bir şekilde döküyor. Geçen takipçime biri yazmış, abla benim hamurum cıvık oldu diye. Videomun başında belirttim arkadaşlar. Undan una gerçekten değişiyor kalitesine göre. Bazı unlar biraz fazla, bazı unlar biraz ekstra kalıyor. Yani tarifte yazdığım gibi değil. Böyle göz kararı olduğunda kendiniz anlarsınız zaten, hamur elinize yapışmaz. Bu hamurumuz da çok sert olmayacak. Şöyle biraz daha unumuzdan dökelim. Çöreğimizin yumuşak olması için. Sıka sıka güzelce yoğuralım. Değerli takipçilerim, hamurumuz ne kadar güzel olursa alacağımız neticede gerçekten o kadar güzel olur.
Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. 4 şeyden artan bir yemek kaşığı kadar unumuz kaldı. Şöyle göstereyim. Onu hemen altına attım. Şöyle hamurumu indirip yumuşaklığını göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, hamur çok yumuşak. Bu hamur zaten sert olmayacak, çörek hamuru. Yağsız hamur olduğu için çabuk yapışıyor elimize. Ben şunu şöyle 4 beziye ayıracağım. Un eşliğinde şu şekil. Hemen elimizi una değelim ki yapışmasın. Hamurumu ama bayağı yoğurdum arkadaşlar. Yere oturdum, bayağı uğraştım. Güzel oldu. Şimdi bunu üzerine kapatıp 15 dakika, 15-20 dakika yakın dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle altına poşet, üstüne bezimi örtmüştüm. 20 dakikaya yakın dinlendirdim hamurlarımı. Hemen şöyle alıp kenara açmaya başlayalım. Burada da şöyle tereyağım var. Yarım bardak çay bardağıyla sıvı yağ, 100 grama yakında tereyağı koydum arkadaşlar. O da erisin güzelce. Erittim yani. Siz eritin. Göstermedim çünkü kamera açısını o yana almak istemedim. Hemen şöyle hamurumuzu açmaya başlayalım. Çok yumuşak. Çok güzel hamur olmuş. Kıvamı yerinde. Hemen şöyle unumuzdan üzerine atıp açmaya devam edelim. Dördünü de açacak arkadaşlar. Açtığımızı şöyle kenara serelim. Şu şekil. Hemen bezimin üzerine aldım. İkincimizi de tekrardan açalım. Aynı işlemi burada uygulayalım.
Unumuzu hiç israf etmiyor. Şöyle hemen altına üstüne. Çok büyütmeyelim. Daha biz bunu tekrardan açacağız sıvı yağ ile birleştirdikten sonra arkadaşlar. Şöyle göz kararı. Hamurumuz çok güzel açıldı. Yeterli. Bunu da hemen şu yanımıza alalım. Üst üste yapıştırmayalım. Yani sermeyelim. Çünkü çabuk yapışır. Yumuşak olduğu için. Çok hızlı yapılacak bir çörek arkadaşlar. Böyle misafirimiz geleceği zaman hemen kalkıp yoğurup yapabileceğimiz bir kahvaltılık çeşit olacak. Geri kalan unumuzu da şöyle altına serelim ki hepsini alsın hamurumuz. Hiç israf etmeyelim. Yeterli arkadaşlar. Çok büyütmeyeceğim bunu da. Hepsini ayrı ayrı tek tek serdim. Hamurlarımı hepsini açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle tereyağımızı her katımızın arasına sürelim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nazik de dükkanlarına gittiydi. Yeni geldi.
Ben seni çekeyim şöyle. Bakın annem <laughs>
<laughs>
ne yapıyorsun? Katmer miydi?
Soya çöreği yapıyorum size. Akşam patates kızartacak. Bu. Bir de kahvaltıya çıkarıp. Bugün yemek yok size. Dünkü artan yemek.
En sevdiğim, ben böyle çok seviyorum 5 saatlik bir şeyleri.
He. Dünkü artan yemeklerimiz var. Eğer onları ısıtırsanız onlar da var. Onun için yemek yapmıyorum bugün de. Şöyle ikinci katımızda hemen serdim arkadaşlar üzerine.
Çekim yapıyor. <laughs>
Tekrardan ben çekim yapıyorum. <laughs> Nazik beni yakala.
Ben de seni çekiyorum.
Nazik beni yakaladı.
Ilgaz da uyanmamışlar. Korktum uyanmıştır diye de.
Yok, uyanmış da babam ben buradayım. Duymadım sesini. Geri uyutmuş. Hemen şöyle her katımızın arasına serecek şekilde.
Yeter senden bu kadar çaldım. <laughs> Daha ben bugün atacağım ya videoyu, şey olmasın.
<laughs> Tamam. Katlarımızı şöyle eksik olan yerlerde elimize çekeleyerek düzleştirelim.
Ben çok seviyorum arkadaşlar hamurla uğraşmayı.
Kendimi gösteremiyorum şu an.
Hı?
Şuradan göstereyim.
Sen mi? <laughs> Nazik kendini göster. <laughs> Çabalıyor. <laughs> Korktun mu?
Çünkü şey, anam. Biz yiyeceğiz yani.
Yağ sıçrar mısın?
Yemeğin yanına girdin demeyin de.
Yok canım, bir şey olmaz. Kocaman kız. Çocuk da yesin ya. Çocuklar olsa kovalardık. Gidin başından, hamurun başından diye.
Evet.
Son katımıza serdim. Hemen elimle şöyle kenarlarını çekeyim arkadaşlar.
Şarjım da az kalmış anne.
Hemen şimdi hamurumuzu şöyle açalım. Bundan sonrasını oklava kullanmayacağım. Hamurumuzun kenarından çeke çeke bayağı büyüttüm arkadaşlar. Esnedi. Zaten yağlı bir hamur olduğu için gayet güzel açıldı. Oklava kullanmadım. Şimdi şu başından başlayıp şu şekil rulo şeklinde, ama çok sıkmayacak hamurumuzu. Şöyle şu şekil arkadaşlar. Hamurumuzu şöyle esnetelim hafiften. Görüyorsunuz patır patır oldu. Şunu da altına bükelim.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Şöyle yağlı kağıdımız var. Ki yağlı kağıdımın üzerine koyup
Oo anne.
daha bu bekleyecek kızım.
Çok güzel gözüküyor şimdi.
Şu şekil arkadaşlar. Bunu yine üzerine şöyle poşetle, bezimle kapatıp tam 1 saat, vaktiniz varsa 1,5 saat dediğinizden daha güzel açılıyor. Hemen şöyle kapatalım, bekleyelim. Şimdi arkadaşlar bekletmiş olduğumuz hamurumuzun üzerindeki örtümüzü alalım. Hemen şöyle oklavamızda
Ben de bir çay koyayım.
Hamurumuz o kadar güzel kabarmış ki. Bakalım eğer kolay açılırsa oklavaya hiç değdirmeyeceğim. Elimle açmaya çalışacağım şöyle. Gerçekten güzel açılıyor. Kat kat o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız. Yorumlarınızı çok bekliyorum. Yapan arkadaşlarımdan.
Fotoğraflarını Instagram hesabından atabilirsiniz. Instagram hesabı da Gül'ün Ev Hayatı.
Aynı YouTube kanalımın ismi gibi, o da Gül'ün Ev Hayatı. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ücretsiz abonelik. Tamam, her tarafı bir oldu şimdi. Hiç oklavayı vurmama gerek kalmadı. Kalınlığını da şöyle göstereyim. Şu şekil. Yeterli, gayet güzel oldu arkadaşlar. Tepsimi yanıma ayarlamıştım. Hemen şöyle aldım. Fırınımı açtım. 180-190 derece arası. Şu an ısındı fırınımda. Bir tane yumurtam var. Nazik, şu yumurtamı veriyorum annem.
Sarısını mı kullanacağız?
Yok, hepsini kullanacağım.
Kırayım mı?
Kır ya da ben kırayım. <laughs> Hiç fark etmez. Ah. Hemen şuradan güzelce yağlayalım, karıştıralım önce. Birbirine girsin. Şöyle. Şimdi şöyle çatalımızla şekli verelim. Bu pişerken de kayboluyor ama gene de değişiklik olsun diyerek arasına şöyle geri kalan yumurtamızı şöyle olmayan yerlere de sürelim. Hemen fırınımıza gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ketemiz pişti. Soya çöreğimiz yani.
Katmer.
Hemen şöyle bölelim. Bir bakalım.
Abdurrahim de başında bekliyor.
Evet arkadaşlar, karnım çok aç.
Dışarıdan geldi. <laughs>
<laughs> Merhaba herkese.
Abdurrahim acıkmış.
Yakışıklımız.
Şöyle kopartalım.
Anne o dilimi bana direkt.
Kat kat kat. Abdurrahman tek başına yer herhalde.
<laughs> Gördüğünüz gibi arası kat kat.
Bundan 3 tane diyelim.
Çok güzel gerçekten. Her katı böyle. İnşallah sizler de beğenerek severek yaparsınız değerli takipçilerim.
Bizlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Instagram sayfamızda da bekleriz yapanları.
<laughs> Ben hemen.
Hoşçakalın.